A, ayna diyorum. Ayna. Niye ayna derseniz? İlk aklıma gelen demiyoruz değil mi? Ayna çünkü insanın aynasıdır yaptığı iş. <laughs> Diyor. B. Hayko Beşiktaş demişti, ben Galatasaray demek istiyorum. <laughs> G'ye bulurum işte.
B. Beşiktaş. Sıkı bir Beşiktaş taraftarıyım. Bu sene daha iyi olacağını düşünüyorum.
Ç çoğunluk. Birazdan buradan çıktıktan sonra çoğunluk filmine gideceğiz. Çok merak ediyoruz. Çok güzel eleştiriler duyduk. Hazır film demişken şeyi de söyleyeyim. Ben bütün Türk filmlerine sinemada gidiyorum. Umarım herkes de öyle yapıyordur.
Bak ben her gün sizin için, vatan için en şereflisi, hep daha fazlası için çalışıyorum. Sen de yarın bir gün karın için, çocuğun için çalışacaksın.
Ne oldu, gidiyor musun? Yemeğe kalsaydın.
Evet kalsana ya.
Yok.
Senden iyi komando olur ha.
Aman abi ne yaptın ya? Ben kimseye saygıda kusur etmiyorum. Kimse de bana etmeyecek.
Bu gibi tipler vatanı bölme derdindedir.
Sen de bana savunma şu adamları ya.
Bunlarla beraber olmak hepimize zarar verir. Kimle yatıp kalktıklarına dikkat edeceksin ki birbirimizi üzmeyelim. Tamam mı koçum?
D dolmuş. Üniversiteye giderken çok fazla dolmuşa binmişliğim var. <laughs> Trafik, yani dolmuş deyince insanın aklına direkt trafik geliyor. İnşallah bizi bu trafik belasından kurtaracak bir şeyler vardır. E elma, Adem'le Havva. <laughs> F, evet, Freddie Mercury. Çok çok severim. Öldüğü zaman çok üzülmüştüm. Birçok yerde bunu hep söylüyorum. Bence gerçekten zamanının çok ötesinde bir adamdı. Grubu da öyleydi. Hala çok severim, çok dinlerim. Yakında yine onun ölüm şeyi var, yıl dönümü var.
G. G. Niyeyse gol diye bağırmak <laughs> istiyorum. G'yi de böylece geçmiş olduk. Huzur. Aa bak ne güzel bir şey buldum. H, huzur. Sanırım huzurlu olmak için sevdiğimiz işi yapmamız gerekiyor ki mutlu olalım ve huzurlu olalım. J, jilet. Kan geliyor ve de giderek vahşileşiyor. <laughs> K, Kaybedenler Kulübü. Kent FM'de yayınlanan çok güzel ve eğlenceli bir radyo programıydı. Şimdi de sinema filmi çekildi. Güzel bir film oldu sanırım. Bakalım izleyici ne diyecek? K, L, A, Leman Dergisi. Leman Dergisi. Eskiden niyeyse üniversiteye giderken daha çok okuyordum bu karikatür dergilerini. Şimdi daha aza düştü. Ama yani en iyilerinden biri. Murathan Mungan. Çok beğenirim, çok severim. Her çıkardığı kitabı alıyorum, okuyorum. Hatta bazen böyle arda arda topladığı gazetede işte yazdığı denemeleri topladığı kitapları oluyor Meskalin gibi. Onları bitirmeye kıyamıyorum. Böyle okuyup bir tanesini kapatıp sonra işte 2 gün sonra bir tane daha okuyup kapatıyorum. Çok beğenirim. N, nar. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bir tane. Nar, güzel bir meyvemiz. Ömür. Ömür keşke yetse yapmak istediğimiz şeyleri ama yetmiyor. Çok havalı oldu. Ömür yetmez tüm bir hayata diye.
Bir ömür yetmez ki sana doymaya ah be sevgilim. Bir hayat yetmez ki bir kıyısından başlasak aşkın bari.
Patates desem. Patates kızartmasını da çok seviyorum. Sağlığa zararlı ama zaten güzel olan ne zararlı değil ki. A, R, rastlık geldi aklıma. Rastlıktan da direkt hani şu şarkı var ya, rastlık çekerek mahmure. Ve anlamsız şeyler aklıma geliyor. Normal değil mi? <laughs> S, sondan sonra. Sondan sonra adlı bir oyunda oynuyorum Duru Tiyatro'da Emre Kınay ile birlikte. Çok güzel bir metni var oyunun. Biz çok severek oynuyoruz. Seyirci de umarım öyle düşünüyordur. Şu zamana kadar hep iyi şeyler söylüyorlar. Seyretmeyenler de gelip seyretsin bakalım ne diyorlar.
T. Tolga Örnek. Bu Kaybedenler Kulübü adlı filmde beraber çalıştık. Çok iyi bir yönetmen. Çalışması çok rahat ve çok keyifli. İsterim ki tüm oyuncu arkadaşlarımın onunla çalışma fırsatı olur inşallah. U ile düşüneyim ben bir. U uçak. Uçak ve seyahat. Ne güzel. Keşke hep olsa, hep bir yerlere gitsek, görsek. Ben en çok, hani yine U'dan başka bir şey anlatacağım, kızacaksınız ama <laughs> ben en çok nereye gitmek istiyorum? Sanırım daha çok yine biz hani böyle sıcakkanlı olduğumuz için deniz kenarlarında olan ülkelere gidip görmeyi tercih ediyorum. Uçak ve veda geldi aklıma ilk. Veda adlı bir kitap. Veda hüzünlü gibi görünse de bence aslında bir o kadar da iyimser bir kelime. Çünkü bir şeylere veda etmeden yeni şeylere başlayamayız. Y. Aa, Yeminimin Uçları diye bir oyun seyretmiştim. Daha geçen gün onu konuşuyorduk arkadaşlarımla. Ben daha tiyatronun ilk senesindeyken ödev olarak vermişlerdi. Git bir oyun hani seyret de onun eleştirisini yaz diye. Tam 3 kere seyretmiştim. Hala aklımda her sahnesi. Yeminimin Uçları. Enteresan, güzel bir oyun. Z. Zar. Çok güzel tavla oynarım. Herkesi yenerim. Çünkü çok şanslıyım. Muhteşem oynadığımdan değil ama çok şanslıyım. Hep çift atarım. İyi zar tutuyorum. <laughs> Enteresan bir deneyim oldu benim için. Farklı bir programmış. Aslında insan düşününce her bir harfle başlayan kelime bir anlamlı, böyle mesaj yüklü bir şey söylemek istiyor ama burada teker teker aklına geldiğinde hep niyeyse böyle alakasız, ne bileyim bir çiçekti, bir nesneydi gibi şeyler geliyor. Bilmiyorum, inşallah eğlenceli olmuştur. Tamam. A da kalıyormuş. <laughs> G'ye de B ile ilgili bir şey söyle. Dut ağacı. <laughs> Niye bilmiyorum. <laughs> Saçma sapan. Dur D. H. H. İpucu kimse vermiyor mu? <laughs> R.
Ay çok zormuş süre. Bitti. Aa, ve düşünüyorum bir de Z'den sonra. Tamam, süper. <gasps> Şeye girsenize, Love of My Life'ı girsenize.